Merhabalar arkadaşlar, genel videosundan herkese merhaba, ben Berkay. Ee, arkadaşlar bugün dünyanın en zor oyununa başlıyoruz. Ee, neden adı böyle ama bilmiyorum ama yani o kadar da zor değil. Oyunun sesini kısalım. Şarkısı güzel ama neyse, hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Ee, ben bunu bununla telafi edeyim dedim. Ah, yandım. Ee, evet. Zor bir oyun. Ama dünyanın en zoru değil bence. Evet, ben bunu nasıl geçiyordum şimdi hatırlamıyorum. Çok güzel. Paso yedik bir şeyler ama. Evet, böyle geçtik. Hiç deneme bence. Ee, bence de. Yani çok basit bu. Ortadakini de alacağız. Biraz böyle yaklaşalım. Ah, yandım orada. Evet, bu sitede mi kasıyordur anlamadım. Çünkü bu kadar yavaş ilerlemiyordu bunun hassasiyeti. Demek ki değişmiş. Ah, yandım. Ee, arkadaşlar bu arada şurada durup bir şey açıklayayım. Ah. Şöyle. Bu bölümde geçeyim. Şöyle yapılması gerekiyor bunun. Evet. Hemen şurada bekleyip bir açıklama yapayım arkadaşlar. Ee, YouTube kapandı. Şimdi açmasını bilenler var, bilmeyenler var. Onun için bir video gelecek. Bu hafta üç video gelir bununla beraber. Herhalde. Evet, dört. Bu kolaydı tabi. Yok, o kadar da kolay değildi açıkçası. <gasps> Yanlış girdim. Ben bu oyunda dokuzuncu bölüme kadar geldim. Arkadaşlar şey, oyunun bölümlerini ezbere biliyorum. Ve beşinci bölüm zor olduğu için bu bölümden sonra videoyu kapatacağım. Yanlış yerden gittik. Abi niye yanlış yapıyorum ya? Allah Allah. Bulamadım neyi yanlış yaptım. Zor harbiden, o kadar da kolay değil. Abi.
Hah, geçtik. Şimdi bölüm sadece ilgiler. Yok, çok basit ama biz bu dakikada videoyu bitirelim. Aynı zamanda duyuru olmuş olur. Ee, bir kağıda da buranın kodunu kodu var mı? Hadi ya. Neyse, bu bölümde sonuna gelmiş olalım. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ne yaptım ben? Ha. Hmm, bay bay. Görüşmek üzere.